Merhaba, ben Betül Gökdeniz. Gaziantep Sanayi Odası Mali İşler Departmanı'nda yardımcı uzman olarak görev yapmaktayım. Odamız web sitesine girerek online işlemlerden veya odamız veznesine başvurarak öğrenebilirsiniz. Yıllık aidat ve munzam aidat olmak üzere iki tür aidatımız vardır. Bu aidatlar son ödeme tarihleri Haziran ve Ekim ayı olmak üzere iki eşit taksitle ödenir. Aidat ödemelerinizi online olarak kredi kartı ile web sitemiz üzerinden Odamız Mali İşler Departmanı'ndan tahsildar talep ederek, firmanıza gelen tahsildarınızı kredi kartı veya nakit olarak odamızın Mali İşler Departmanı'nı arayarak banka bilgilerini öğrenip EFT, havale veya mail order yolu ile ya da odamız veznesine gelerek kredi kartı ya da nakit olarak ödeme yapabilirsiniz. Munzam aidat üyelerimizin bir önceki yıl ticari bilanço karı üzerinden binde 5'i oranında hesaplanır. Hesaplanan bu tutar aidatın tahakkuk ettiği yıl için belirlenen brüt ücretin 10 katını geçemez.